Yapacağız. Evet. FNAF. A B K indirdim. Arkadaşlar her zamanki gibi siz sonsuza kadar açabilir miyim? Açamam. Benim ben kendime challenge belirleyeceğim öyle. Diğer videolarda siz belirleyeceğiniz. Yorum atmazsanız da ben kendim <laughs> yine. Ben kendi şimdiki challenge'ım benim hepsini fullleyeceğim. Bütün karakterler olacak yani. Görüyorsunuz ki hepsini bir. Bütün karakterler olacak. Arkadaşlar ben bir dua edeyim. Tamam. Tamam. Devam ettim. Ay. Yürek gelmez. Siz arkadaşlar. Ses kısılmıyor. Ses kısıl. Kadar. Tamam. Abi ya. Foxy. Amına. Amına. Abi. Eğlendiğim karakterleri çıkartacağım ama arkadaşlar. Çünkü onlar biraz hızlı oldu. Çünkü on ikide biraz yakalamaları zor yadır. Kapıları kapatıyoruz. Amına. Ne oluyor? Gitti mi geliyor?
There just isn't room in here for both of us.
<laughs> Arkadaşlar plan değişti. Arkadaşlar çok demin önce sürekli geldikleri için ben biraz böyle istediklerimi yapacağım. Bütün Foxy karakterlerini bir alalım mı? İki tane mi Foxy var? O zaman bütün tilkileri alayım. Üç tane çıktı böyle de. Başka tilki var mı arkadaşlar benim görmediğim? Başka...
Yok. Tamam. Bütün tilkileri aldık. Okey. Oha, üç dakikada siz iki defa ölmüşsüz. Oh. Ne kadar hızlı. Arkadaşlar yalnız benim ama aa ben burayı fark etmedim. Bilmiyorum. Buy. Yok. Bulamıyorum. Tamam, Foxy, gerçek Foxy duruyor. Ama
Yar. Yar, you play with fire and sometimes you get burned.
arkadaşlar küfür etmiyorum. Korktuğum için yani normal. Tamam. Şimdi o zaman davsanları alalım. Bütün davsanları. Başka davsan var mı? Var. Başka davsan var mı? Aa, burada iki tane tilki daha varmış. Tamam. Başka davsan var mı davsan? Bir dakika, şurada davsan var mı? Var. Arkadaşlar ben bir davsanlara bakayım. Arkadaşlar davsanlar çok fazla. O yüzden kesinlikle küfür edeceğim. Küfür. Tam küfür edeceğim büyük ihtimalle de. Hadi bakalım. Amına. Amına. Bu ne? Küçük Freddy var. Aa, masa da hareket ettiriyor.
He pieced the remains together.
Amına. Kapat, ses geldi. Amına. Dayanmayacak büyük ihtimalle ya. Bakalım.
Ya amına. Tilki gelme. Bakma gözüme. Basma okusa. Orada şey var. Tilkiyi almam. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar ben ben bakmayacağım. Arkadaşlar. Şu an sapkımı giyip korkuyorum yalnız. Oyundayım yalnız. Saati göster. Arkadaşlar bug'a girdi oyun. Oley! Saat de geçiyor. Ee, ben beklerim öyle. Sizden ne haber? Arkadaşlar ben altıya kadar bekliyorum.
A performance was demanded of me, and now I have delivered.
Son anda olsam da o tepeye tırmanan şey geldi. Yedi büyük ihtimalle beni şu an. Su bak su. Su tipsiz öldürdü. Arkadaşlar siz yorumlarınızı söyleyin. Ben bir tur daha oynamayacağım çünkü saat ay sekiz olduğu için. Tek bir Freddy ile oynayalım. Freddy zaten geç geliyor. Tek Freddy ile oynayalım sonra bırakın. Sizin yorumları bekliyorum sonra. YouTube yalnız çok küfür yazınca yorumları kapatıyor. Küfür etmeyin.
Freddy'nin odası nerede? Freddy'nin odası niye yok? Kendinizi harcamasını yapayım mı? Çok aman aman ne? Bu nasıl geldi? Bu yoktu. O tavşanı ben eklemedim yalnız. Dokunma ona. O tavşanı ben eklemedim. Yatakta oynuyorum iyi ki bu oyunu. <laughs> Yoksa ama ben bu oyunu bu ta ben bu tavşanı eklemedim. Baksanıza. Bakın tavşan yok. Şurada bak. Puansız bu. Garip. Neyse o zaman arkadaşlar. Bayağı korktuğum için sövülmemek için kapatıyorum ben. Bay bay. Ya da size bir selam desin Freddy. Bu Freddy geldi arkadaşlar. Yalnız Google'dan buldum. Hayır ya. O zaman altınızı sıçmanızı bırakın. Ve bay bay. Hayır kapatamadım ya. Of. Niye ben kolumu kaldırıyorum havaya? Bay bay.